En sevdiğiniz kelime.
Allah.
Sizi uzaklara götüren bir şiir.
Ne yanar kimse bana ateşi dilden özge, ne açar kimse kapım badı sabadan gayri. Bu mısraları her okuduğumda Fuzuli'nin yalnızlığını düşünürdüm. Ta uzaklara, Bağdat'a kadar giderdi aklım.
Ruha sekine verecek bir ayet.
Allah sabredenlerle beraberdir.
İçinizde ukde kalan şey.
Bazı zamanlarımı çok iyi değerlendiremedim. Hep bir ukdedir içimde, daha iyi değerlendirebilirdim.
Sizi sarsan bir kitap.
Ali İzzet Begoviç'in Doğu ve Batı Arasında İslam kitabıdır. Okuduğumda sarsılmıştım.
Toplumda çözmek istediğiniz yara.
Konuşma yarası, ses yarası, söz yarası. Yani her gün kırılan kalplerin yarası. Mevlana'nın bir sözü var, diyor ki insan odun değildir ki kırıldığında ses çıkarsın. Kırılıp da ses çıkarmayanların yarası.
Yalnızken sık sık düşündüğünüz bir mesele.
Ölüm gelecek, ahirete gideceğim, noksanlıklarım var, yapamadıklarım var. Ey ruh kendine gel, ayağa kalk diye kendime hitabım.